Bazı ünlü isimlerin ölmeden önce bıraktıkları vasiyetler hem yakın çevrelerinde hem de kamuoyunda büyük şaşkınlık yarattı. Kimi ünlü servetini beklenmedik kişilere bıraktı, kimi ise vasiyetinde ailesine karşı hayal kırıklığını açıkça dile getirdi. Bu tür vasiyetler yalnızca mirasın kimlere kalacağını belirlemekle kalmadı, aynı zamanda hayatlarının perde arkasını da gözler önüne serdi. Vasiyetinde tüm mal varlığını yardım kuruluşlarına bağışlayan sanatçılar hayranlarından takdir toplarken, aile bireylerini dışarıda bırakanlar ise tartışmaların odağında yer aldı. Elbette işte vasiyetleriyle ölümünden sonra gündem olan bazı gerçek Türk ünlülerden örnekler. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zeki Müren, hayatı boyunca kazandığı büyük servetiyle ilgili vasiyetiyle takdir topladı. Tüm mal varlığını Türk Eğitim Vakfı ve Mehmetçik Vakfı'na bağışlayarak eğitime ve askerlere destek olmayı seçti. Bu karar, sanatçının ne kadar duyarlı ve topluma bağlı bir insan olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Vasiyeti doğrultusunda kurulan Zeki Müren bursları hala birçok öğrenciye umut olmaya devam ediyor. Bir diğer dikkat çeken vasiyet Kemal Sunal'a aitti. Her ne kadar vasiyeti ayrıntılarıyla kamuoyuyla paylaşılmamış olsa da ailesine olan düşkünlüğüyle bilinen usta oyuncunun eşi ve çocuklarına maddi manevi sahip çıkacak düzenlemeler yaptığı biliniyor. Ancak onun ölümünden sonra ortaya çıkan bazı yapımcılarla olan telif davaları miras konusunu gündeme taşımıştı. Türk müziğinin önemli isimlerinden Müslüm Gürses'in vasiyeti ise büyük bir şaşkınlık yaratmıştı. Gürses, tüm mal varlığını yıllarca yanında olan eşi Muhterem Nur'a bırakmıştı. Ancak ölümünden sonra bazı yakın akrabalar bu karara itiraz ederek miras davası açtı. Gürses'in özel yaşamındaki sadakatini ve eşine duyduğu sevgiyi belgeleyen bu vasiyet hayranları tarafından duygusal bir şekilde karşılandı.